Olan öğrencilerimiz, bayrak ve flamamız, araçlarını park eden misafirleri, konuklar, hepinize tekrar hoş geldiniz diyoruz. Birazdan programımıza başlayacağız. Malatya, Malatya Turgut Özal Üniversitesi Arapkir mesleklerimiz var. Onları da yavaş yavaş yerlerine davet ediyoruz. Evet, bugün tarihi bir ana... Evet, alkışlar gelsin. İşte geçiyor. Ziraat Fakültesi geçiyor. Ziraat Fakültemiz geçiyor. Milli ekonominin temelleri geçiyor. Tarıma yatırım gelecektir diyoruz. Hemen Meslek Yüksekokulu geçiyor. Evet, keplerle selamlayalım arkadaşlar, keplerle selamlıyoruz.
Yürüyelim arkadaşlar.
Arapkir Meslek Yüksekokulu. Sakin şehir, Osmanlı'nın kokusu, reyhanı ve biberiyle Arapkir Meslek Yüksekokulu. Akçadağ Meslek Yüksekokulu. Hekimhan Mehmet Sungur Meslek Yüksekokulu. Kale, Kale Turizm ve Otel İşletmeciliği Meslek Yüksekokulu geçiyor. Hemen arkasında Meslek Yüksekokulu, Akçadağ Meslek Yüksekokulu, Arapkir Meslek Yüksekokulu, Yeşilyurt Meslek Yüksekokulu, Kale Meslek Yüksekokulu, Hekimhan Meslek Yüksekokulu öğrencilerimiz. Bu yıl ilk mezunlarını verdiğimiz okullarımız. Yeşilyurt Meslek Yüksekokulu. Akıl tasarlar elbiseyi manken övülür. Motor yürütür arabayı şoför övülür diyor.
Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay lay lay
Evet, bir kepleri görelim. Yerleri aldık.
Evet. Evet, büyüklerimizde hazırız. Evet Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Rektörüm, çok kıymetli protokol davetlileri, sayın hocalarım, çok kıymetli veliler, sevgili öğrenci arkadaşlar. Niyet törenimize saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlıyoruz.
Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Aysun Bay Karabulut'a özel olarak teşekkür ediyoruz. Üniversitemizin kuruluş çalışmalarını sürdürürken biz öğrencilerimizi ihmal etmediniz. Kültürel ve sosyal etkinliklerle bizleri hep desteklediniz. Bazen yemekhanede bizimle sıraya girdiniz. Bazen öğrenci evlerinde sıcak bir çayımıza ortak oldunuz. Bazen de gece öğrenci yurtlarında yanı başımızda oldunuz. İnanıyorum ki önümüzdeki yıllar burası daha farklı bir üniversite olacaktır. Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Aysun Bay Karabulut biliyoruz ki bizleri unutmayacaktır. Çünkü Sayın Rektörümüzün bizlere olan desteği mezun olduktan sonra da sürdürecektir. Tüm katılımcılara mezun olan arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum.
Konuşmama başlamadan önce ülkemiz için, milletimiz için, bayrağımız için canlarını seve seve veren tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. İnanıyorum ki buradaki tüm gençlerimiz şehitlerimizin ve gazilerimizin emanetlerine sahip çıkacaklardır. Bilim, emek ve özveriyle ve kaliteyle yükselen Malatya Turgut Özal Üniversitesi bugün ilk mezunlarını veriyor. Evet, siz bizim ilk göz bebeğimizsiniz. Hep birlikte bu gururu ve onuru yaşıyoruz. Öncelikle üniversitemizin kuruluşuna katkı ve desteklerini sağlayan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ülkemize çağ atlatan, Turgut Özal'ın ismini taşıyan bu üniversite, Özal'ları yetiştiren bu şehir elbette geleceğe büyük adımlarla yürüyecektir. Anadolu'nun ana yurt olmasında derin köklerin atıldığı bu şehirde kurulan Malatya Turgut Özal Üniversitesi bu tarihi derinliğin farkındadır. Evet, yine kurtuluş mücadelesinde yüce milletimizin Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının öncülüğünde ortaya koyduğu milli mücadele ruhu bugün Malatya Turgut Özal Üniversitesi mensupları içinde bir ilham kaynağıdır. Battalgazi Tarım Yerleşkesi ve Yeşilyurt Teknik Yerleşkesi olmak üzere iki yerleşkemiz ve sekiz ilçe meslek yüksekokulumuz ile bir şehir üniversitesiyiz biz. Hedef ve ideallerimiz kapsamında yine başta tıp fakültesi olmak üzere geleneksel ve tamamlayıcı tıp merkezi, yeni fakültelerimiz ile ülkemize, milletimize ve insanlığa hizmet noktasında yeni bir vizyonu ortaya koyacağız. Geçen yüzyıl içinde çok şey değişti.
Ülkeler arası mücadele ve strateji savaşları artık cephede askerler arasında yürütülmüyor. Ne kadar bilim üretir ve ne kadar o bilimsel bilgiyi yönetirseniz ve yönlendirirseniz o kadar adım öndesiniz demektir. Bilgi yönetiminin, bilgi yönetim stratejilerinin çarpıştığı, yarıştığı bir dönemi yaşıyoruz. Günümüz stratejik savaşların çok büyük bir bölümü de yine bilimsel ve akademik çalışmalarla yürüyor. Ülkemizin iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedeflerine güçlenerek ulaşabilmesi için üniversitemizde üzerine düşen görev ve sorumlulukların farkındadır. Ülkemizin ve milletimizin öngörülebilir, uygulanabilir hedefleri doğrultusunda koşacağız. Bilimsel ve akademik çalışmalara yeni bir derinlik ve boyut katabilme çabasında olacağız. Üniversite olarak tarımsal eğitimi ve modern tarımsal üretimi önemsiyoruz. Ziraat Fakültemiz önümüzdeki yıldan itibaren bu konuda çalışmalara önemli imzalar atacaktır. Kayısı konusunda büyük bir beklentinin olduğunun da farkındayız. Kayısının katma değerini ve pazar payı özelliklerini de artırmak için çalışmalar yapacağız. Kayısı konusunda da biz tematik bir üniversiteyiz. Toprağı yeşertmek, insanı yaşatmak bilim insanı olarak bizim görevimizdir. Malatya Turgut Özal Üniversitesi ülkemizdeki farklılıkları ülkemizin zenginliği olarak kabul eder. Üniversitemiz hangi adla olursa olsun ülkemizin üniter yapısı ile bayrağımız ile sorunu olanların asla giremeyeceği, elini kolunu sallayamayacağı bir üniversitedir. Özgür düşünceyi destekliyorum ama ihanet edenlerin, ihanet içinde olanların bir nedeni olamaz. Avrupa'yı da biliyoruz, Amerika'yı da biliyoruz. Yine hiçbir Amerika üniversitesi yine Amerika devletinin üniter yapısını bozmaya çalışanları barındıramaz. Nefes bile aldırmaz. Almanya, Fransa ya da bir başka Avrupa üniversitesinde de o ülkenin üniter yapısı aleyhinde faaliyette bulunamazsınız. Çünkü buna izin vermezler. Bu konuda bizim de üniversite olarak tavrımız nettir. Rektörlüğe başladığım ilk gün deklare etmiştim, yine ediyorum. Hiçbir terör örgütünün, yine D H K P C, P K K, FETÖ'nün yandaşına ve uzantısına üniversitemizde yapılanmasına ve barınmasına kesinlikle müsaade etmeyeceğiz. Yeni bir üniversite kurulurken kurumsal anlamda mutlaka sıkıntılar yaşanacaktır. Yaşanmıştır da. Malatya Turgut Özal Üniversitesi'nin hem akademik ve hem de idari personeli hiçbir sıkıntıya, hiçbir olumsuz akıntıya kapılmadan görevleri ve sorumlulukları için ellerinden geleni fazlasıyla yaptılar. Bahane üretilmedi, iş yapıldı. Şikayetçi olunulmadı, hedefe koşuldu. Eksikler vardı ama herkes birbirini tamamladı. Tüm personelimle bu anlamda gurur duyuyorum. İyi ki varlar, iyi ki varsınız. Sizleri bugün uğurluyoruz. Hepinizi tebrik ediyorum. Mutlaka eğitimlerinizi bundan sonra da sürdürün. Şunu asla unutmayın. Artık bilgiye ulaşmak, bilgi sahibi olmak tek başına bir şey ifade etmiyor. Ortaya çıkan bilgiyi yönlendirmek ve yönetmek de önemli.
Artık bilgiyi yönetenlerin kazandığı bir dönemdeyiz. Milli değerlerimizi hem yaşayan hem de yaşatan olun. Mesleğinde ve yapacağınız işlerinde, işlerinizde bulunan değil aranan kişiler olun. Farklı olun, farkındalıklar yaratın. Güzel işlerle anılın. Ama ülkemiz için elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Sizlere güveniyorum ve inanıyorum. Bugünü bir ayrılık olarak görmeyin. Bu üniversitenin kapıları hiçbir zaman sizlere kapanmayacaktır. Mezunlarımızın mesleklerini sürdürmelerini ve istihdam edilmelerini de her platformda ta- takip edeceğiz. Bu anlamda Malatya Turgut Özal Üniversitesi mezunu olmanın ayrıcalığını yaşayacaksınız. Bu nedenle üniversitemiz web sayfamızda Mezunlar Platformu, Mezunlar Derneği tarzı bir e, ilanla karşılaşacaksınız. Sizlerden o platforma üye olmanızı istiyorum. Hepinize güzel ve aydınlık yarınlar diliyorum. Gözlerinizdeki ışıltı hiç tükenmesin. Hem sizlerin yolunu hem de ülkemizin yarınlarını hep aydınlatsın. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Malatya Turgut Özal Üniversitesi Malatya için bir değerdir. Malatya'nın sekizinci Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın rahmetli ismini taşımaktadır. Malatya'nın kültürel, sosyal ve ekonomik gelişimi için önemli bir lokomotiftir. Hepimiz gelip geçeceğiz, hepimiz faniyiz. Kalacak olan bu eserlerdir. Kalıcı olan bu hizmetlerdir. Geride bırakılacak olan hoş bir sedadır. Gelin hep birlikte şehrimizin ikinci üniversitesi olan Malatya Turgut Özal Üniversitesi'ni el birliğiyle, gönül birliğiyle yarınlara hazırlayalım diyorum. Törenimize katılan herkese birer birer teşekkür ediyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Allah'a emanet ediyorum sizlere.
Lütfen. Önemli bir an. Gerçekten. Evet, üniversite birincimize Sayın Rektörümüz, Sayın Nagihan Barış, Sayın Valimizin eşliği Binbir, Kale Turizm Otel İşletmeciliği Meslek Yüksekokulu'ndan dereceye giren öğrencimize hediyelerini takdim ediyor, ediyorlar. Evet, çok teşekkürler ediyoruz. Malatya Büyükşehir Belediyesi'ni temsilen vekaleten Murat. Bu güzel tablo içinde lütfen bir alkış alalım. Birazdan tüm öğrencilerimizi sahneye alacağız. Her öğrenci hemen arkasından ikinci ve üçüncüye ödüllerini verecek ederken Miraç Değirmenci hediyelerini veriyorlar. Evet, bayağı kalabalık. En kalabalık bölüm Ziraat Fakültemiz, dört yıllık lisans mezunu arkadaşlarım. Hocam, bitki koruma. Bitki koruma bölümü davet etmek istiyorum. Sayın Eyüp Işık. Pardon. Evet, gerçekten geleceğin mesleği, çok önemli bir meslek atçılığın. Abdurrahman Köseman da burada. Resimleri alıyoruz. Çok teşekkürler ediyoruz.
Alıyoruz bu güzel tablo için. Evet, işte geleceğin binicilik, atçılık antrenörlüğü yapacak olan.
Me and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop, and the man and leaving, getting a taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And and coming now, follow my lead.
Evet, alkışlar gelsin. Murat Asma hocamı da sahneye almak istiyorum, ikinciye vermek üzere. Tuncay Kan hocamı alıyorum sahneye. Evet. Cevap alalım. Cevap alalım. Hocamı alkışlarla sahneye alıyorum. Buyurunuz hocam. Evet, ben toplu resimleri aldık. Çok teşekkürler ediyoruz. Darende Bekir Ilıcak Meslek Yüksekokulu'nun alkışlar ve keplerle bir selamlayalım. Peki, demek istiyorum. Hekimhan Mehmet Emin Sungur Meslek Yüksekokulu birincimize. Teşekkürler hocam.
We blowing smoke, she asked me light a fire like I'm
Doğanşehir Meslek Yüksekokulu'nu yok mu? Var.
On the Sunday morning music real loud. Let me love you up.
Hulusi hocam. Hoş geldiniz hocam. Sayın Emniyet Müdürümüzün eşi Kadriye Uğurhal. Çok teşekkürler ediyoruz. Evet, öğretim görevlisi Taha hocam da burada. Biraz daha esere başarı belgelerini takdim ediyorlar. Ben daire geliyor. Evet, daire başkanlarımız, tüm daire başkanlarımızı alıyoruz. Öğrenci çok emekleri var tabii, onları da unutmuyoruz. Personel daire başkanlarımız. Sizlerle bir selamlayalım.
Rüzgarın sesi yok.
Anı da ölümsüzleştirelim istediğiniz hocamız. Evet, Kütü'ye alkışlarla lütfen. Ben Sena'ya vereceğim. Sena'nın e, okuduklarını sizlerden rica ediyorum. Yüksek sesle tekrarlayalım hep beraber. Malatya'dan duyulsun sesiniz.
Şahsıma uygun görülen bu diplomayı ve bu şerefi en iyi şekilde koruyacağıma, onun bana kazandırdığı yetki ve sorumlulukların her zaman bilincinde olarak hangi şart altında olursa olsun yalnız iyiye kullanacağıma.
Bir görelim şöyle. Herkesin var mı? Bir müzikle önce bir görelim şöyle tüm kepleri. Alalım müziği. Üç, iki, bir.
Bahçesi var çarçırı oynanayda, cilver oynanayda, Gonca gonca rastlıya oynanayda, cilver oynanayda, Reis Kongo Army. Hala gönlüm sendedir. Düz dedir yar, düz dedir, yar zülfün yüzü dedir. Nice güzeller sevdim, hala gönlüm sendedir. Duyalım gelsin. Are you ready? Alem düşman kesilir seni sevdiğim zaman. Uyanamam. Alem düşman kesilir seni sevdim mektebin bacaları. Vay le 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 le, vay le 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 le, vay le le vay. Ders verir hocaları, uyanman can kurban. Ders verir hocaları, uyanman can kurban. Kim yarımı sorarsa odur birincilere, uyanman can kurban.
Devam edeyim. Katılımcılar, katılımcılara da buradan teşekkür
İçerisinde yer alan ekip, bu işin mutfağındaki ekibe de bir alkış istiyoruz. Hakikaten herkesin çok büyük emeği var. Şu oluşuncaya kadar.